Hey, bakın kim geldi.
Güzel dostum.
Hey, biliyor musun, Hank Williams gibi bir şey çalabilirdin.
İstek parçalarını alamadan kapıyı kırdılar.
Hücrede 2 haftaya değdi mi?
Çok çabuk geçti.
Aha.
Saçmalama. Hücrede zaman öyle geçmez.
Hücrede bir gün bir yıl gibidir.
Kesinlikle.
Evet, Bay Mozart bana eşlik etti.
O pikabı aşağı indirmene izin verdiler yani.
Buradaydı. Ve burada. Müziğin güzelliği budur işte. Kimse onu sizden alamaz. Daha önce müzik için hiç böyle hissetmediniz mi?
Ben gençken mızıka çalardım. Zamanla ilgimi kaybettim. Burada çok anlamlı gelmedi.
Bana en çok burada anlamlı geldi. Bir tane alsan unutmazsın.
Neyi unutmam?
Bakın arkadaşlar, dünyada taştan olmayan ve kimsenin senden alamayacağı bazı şeyler vardır. İçinden alamayacakları ve dokunamayacakları bazı şeyler. Asla dokunamazlar.
Ne hakkında?
Umut.